Allah'a şükür biz normal şartlarda zaten Sayın Başbakanımızın direktifleri doğrultusunda Ramazan'ın haricinde de haftada en az iki kere ev ziyaretlerimiz vardı. Gidiyorduk. Ramazan münasebetiyle bunu tabii üst düzeye çıkarttık. Tabii protokol
Hangi semtlere gittik başkanım? Şehit Kamil'de.
hiç ayrım, hiç ayrım olmadan imarlı kesim hariç diğer yerlerde mesela bugün Yaprak Çakmak Mahallesi'ndeydik.
Nereye düşüyor tam olarak?
Fuarın, eski fuarın arkası.
Evet, Yaprak Mahallesi.
Tabakhane ile Nizip Caddesi'nin arasındaki kalan bölge. Dün Şirin Evler'deydik. Bu ziyaretlere giderken vekillerimiz de burada olduğu sürece onlarla da mümkün olduğu kadar katılmaya gayret gösterdik. Tabii buradaki asıl mesele vatandaşımızın yanında olduğumuzun bilinmesini sağlamak. Gittiğinizde vatandaşımızın herhangi bir konuda bilgisi yok. En azından onu yönlendirip yardımcı olabilmek adına ne yapılabilir? Devletimizin imkanlarından daha fazla nasıl faydalanabilirler? Bunları çözüm odaklı olarak çözmeye gayret gösteriyoruz.
Anlattınız.
Örnek vereyim. Geçen bir ziyarete gittiğimizde Karaoğlan Mahallesi'ndeydi. Karacaoğlan Mahallesi'ndeydi. Gittiğimizde beş günlük bir bebek. Annesi ayakta. Dedim eşin, eşim hapiste.
Cezaevinde.
Cezaevinde. Hayırdır? İşte bir motosiklet kazası olmuş. Karşı ölmemiş ama on beş yıl hüküm giymiş. beş günlük bebek sosyal güvence yoktur. Anne babanın resmi nikahı yoktur. Resmi nikah olmayınca çocuk kimliğe çıkamıyor.
Kimliği çıkmıyor. Evet.
Kimlik çıkamayınca on sekiz yaşına kadar ücretsiz şeyden faydalanamıyor. Nikah yoktur. Yeşil kart alamıyor. Böyle bir muamma. Hemen devreye girdik. Şimdi bayanın kan örneklerini aldırttırdık. Şeyden de cezaevinden de eşinin kan örneklerini aldırttırdık. Onları yaptıracağız. Bayramdan sonra inşallah cezaevinde belki de gidip nikahını kıyacağız. O yavru nüfus cüzdanına kavuşmuş olacak. Nüfus cüzdanına kavuştuğu andan itibaren on sekiz yaşına kadar sağlıktan faydalanır. Bakın devlet bu imkanları veriyor ama vatandaşımız bunu yapamamış.
Sosyal güvencesi olacak. Evet.
Bizim buna ön ayak olmamız lazım. Zaten Sayın Başbakan'ın söylediği de bu. Bu vatandaşın ihtiyaçlarını gidin yerinde görün. Vekillerimiz yanımızda olunca çok daha güçlü oluyoruz. Yapılabilecek herhangi bir şey varsa onlar da bize destek oluyorlar. Mümkün olduğu kadar vekillerimiz olduğu müddetçe onlarla çıktık. Olmadığı takdirde bayan meclis üyelerimizle çıktık.
Birim amirleriyle, başkan yardımcılarıyla.
Günde, günde en az beş eve gitmeye çalıştık. Şimdi otuz gün boyunca Normal şartlarda pazar günleri hariç, çünkü giden bayan arkadaşlarımızın da kendi evleri var. Ramazan boyunca pazar hariç her akşam bir evde yemek yiyoruz bir kere.
İftar saatinde.
İftar saatine. Ha ben gidemediğim takdirde arkadaşlarımız mutlaka yemekli olarak yemeklerini yaptırıyorlar, gidiyorlar. Burada gelir düzeyi çok düşük olmasına gerek yok. Normal bir vatandaşın evine nasıl Sayın Başbakanımız gidiyorsa biz de gelir düzeyi ne olursa olsun selamünaleyküm deyip girebileceğimiz evlere gidip arkadaşlarımızla beraber yemek yiyoruz. Tabii daha fazla insanı ziyaret edebilmek adına da mümkün olduğu kadar her gün beşten sonra iftar vaktine kadar, yani dışarıda özel bir yemeğimiz dahi olsa en az beş kapı yapmaya gayret gösteriyoruz.
Evet, bu da çok önemli başkanım.
Yani şimdi sahada gezerseniz o mahalledeki olan olaya da vakıf oluyorsunuz. Mahallenin meselesini öğreniyorsunuz. Bir sıkıntı varsa onu çözmeye gayret gösteriyorsunuz. Yani bir taşla birkaç kuş vurulmuş oluyor. E, Sayın Başbakan'ın tabii çok uzun sürelerden beri belediyecilik deneyiminden dolayı bunların yapılması gerektiğini bizlere söylemişti. Biz de bunu devam ettiriyoruz.
Evet.